Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Sahtekar Peşinde serimizin üçüncü videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Sahtekar Peşinde serimizin ikinci videosunda şöyle bir şey demişti misafirimiz.
Beni buna inandırmak için çeşitli taktikler kullandı. İlk olarak mesela kimlik bilgilerimi ve adresimi doğru bir şekilde bildiklerimi söyleyerek güven kazanmaya çalıştı.
Ben de bu olayın peşine düştüm ve internette araştırmalar yapmaya başladım. Bulduğum sonuçlar beni çok şaşırttı. Gelin birlikte bunlara bakalım. İlkin bununla alakalı haberlere bak. Örneğin dolandırıcı çetelerin <laughs> Örneğin dolandırıcı çetelerinin veya siber korsanların yakalanması olayları gibi haberlere bak. Genelde bu kişiler yakalandıklarında bazen şu veya bu işler yapıyorlardı, web siteleri de şu idi, isimleri bu idi diye anılıyorlar. Ben de bunları muhakkak internetin bir forum sitesinde, deep web'de bir yerde bunlardan bahsettiklerini düşündüm. Yani muhakkak bunlar bir yerde bunlardan bahsetmiştir. K P S S sorularını çalanların hangi web sitede satışa sunduklarını bulmama bu ve buna benzer yöntemler sayesinde buldum. Yani buna benzer bir yol ile hareket ederek bulmuştum. Daha sonra ücretli ve ücretsiz olmak üzere bazı forumlar ile karşılaştım. Bu forumlar karşılaştığım bunlar gerek Deep Web'de gerekse normal Google'da arayarak bulabileceğiniz web sitelerdi. Daha sonra bir forum buldum. Araştırmaya başladım ve insanlara tamamen destek amacıyla ücretli olan bir web sitenin ücretini verdim. Bunun nedeni genelde ücretli verilen yerlerin, hepsi için bunu söylemiyorum, genelde daha çok ciddi dolandırıcıların bulunduğu kişiler olabiliyor. Ben bu riski göze aldım ve bunu yaptım. Ama buna değdi çünkü bulduğum forum sitesi gerçekten de ciddi dolandırıcıların olduğu yer. Bilgilendirme yapayım. Web sitenin ismi ve ne kadar ücret verdiğimi söylemeyeceğim. Bunun nedeni reklamını yapmamam ve tespit etmemeniz. Bunun sebebi bu forumda daha önce görmediğim derecede gerçekten gerçek kötü insanların olması. Birçok forum ve web sitede muhakkak ya dolandırıcı ya da sorunlu üyeler var. Örneğin birinin kimlik bilgisini arayan kişiler için ilana çıkıp ya da ilan çıkıp aslında hiç, hiç kimlik bilgisi sunmayan herifler bu sayede komik ama dolandırıcıları bile dolandırmaya başarıyor. Ben bu ve buna benzer web siteler ve forumlar konusunda bir video çekeceğim. Bu videoda gördüğünüz web site görünümleri, görseller tamamen değiştirilmiştir. Amacım teşvik ve reklama neden olmamak.
Web sitede gezindikten, web sitede bilgi alışverişini gördükten sonra işlerin çok daha ciddi boyutta olduğunu, toplumsal olarak bundan çok etkilenebileceğimizi anladım. Daha önce dediğim gibi bu ve buna benzer web sitelerin her zaman detayını anlatacağım. Ama bu videodaki asıl amacımız başka. İkinci videodaki mağdurun başına gelen kimliğinin çalınması ve bu kimliğin çalınması sonrası dolandırıcının, evet bizim mağdurumuzu tam olarak kandıramadı ama kandırdığı insanları nasıl kandırdığını, yani kandırdığı bu bilgileri nereden getirdiği, bu web sitede paylaşılan linkten yola çıkarak bu sefer Deep Web'de araştırma yapmaya başladım. Bulduğum şeyi, yani örneğin bazı konular için e, web siteler önerilmiş ve bu ve buna benzer e, durumlar olmuş. Ben site içerisinde gezinirken şunu fark ettim. Bazı sitelerle linkleri buldum, Onion uzantılı. Daha sonra kendim de ekstra araştırma yaptıktan sonra şöyle çok garip bir şey buldum. Bulduğum şeyi gördüğümde gerçekten inanamadım. Bu dolandırıcılar sırf sizi kandırmak için hani sizi kimlik bilgilerinizi söylüyorlar ya ve daha sonra ya bak ben polisim ve her ne olarak tanıtıyorsa kendisini, sonra bunu karşı tarafa maalesef, karşı taraf da maalesef kanınca olanlar oluyor. İşte bu bilgileri Deep Web'de kol gezen, erişimi çok da zor olmayan bir web sitesinden arattıklarını gördüm. Tabii bu sadece bir tanesi. Yani ben sadece işin abartmıyorum. Yüzde yüz üzerinden onunu gösteriyorum ya da on üzerinden birini gösteriyorum. Yani çok daha ciddi şeyler var aslında. Kişinin anlık konumunu bulmak gibi ciddi olaylar da var. Ben şaşırdım yani. Bu kadar beklemiyordum. Ya birinin nasıl ve çok da büyük paralar istiyorlar. Şu an herhalde elli bin T L falan olması gerek. Yani elli bin T L karşısında birinin gerçek anlık konumunu bulabiliyorsunuz. Nasıl oluyor? <laughs> Aklım almıyor. Ama ilan gerçek. Tabii araştırdığım kadarıyla bilmiyorum şimdi, emin değilim. Web siteye ilk girdiğimde de şüphelenmiştim. Acaba dedim birileri kimlik bilgilerini girsinler, toplasınlar amacıyla mı yapılmış diye düşünüyorum. Yani ben kimlik bilgimi gireceğim, o da kimlik bilgimi oradan toplayacak. Oradan yola çıkarak mı bir şey yapacak dedim acaba. Ya da devlet mi bu siteyi açtı gibi aklımda deli sorular. Ben de sizin için her zaman olduğu gibi kendimi feda edip kimlik bilgilerimi girdim. Kendi kimlik bilgilerimi. Ve gözlerime inanamadım. Ki gözlerimi görmüyorsunuz ama ben inanamadım.